Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta oldukça karamsar bir tablo var idi yayını çekerken. Ancak bir savaşla ilgili olumlu haberler geldiği takdirde piyasadaki algının bir anda değişebileceğini de ifade etmiştik. Elbette ki mevcut durum olumsuz olduğu için olası risklere dikkat çekmiştik. Ancak petrol fiyatlarının sıçrama ihtimali neredeyse yok derece kadar az olduğunu ifade etmiştik. Hürmüz Boğazı'nın kapatılması özelinde. Buradan geçen tankerler daha çok Çin'e çünkü gidiyor İran menşeli petrol akışı. Dolayısıyla bu iki ülkenin zarar etmesi ihtimal dahilinde olduğundan İran Meclisi'nin de blöf yaptığını gördük ve iki haftadır zaten yayınlarda bu boğazın kapanma ihtimali neredeyse yok denecek kadar az olduğunu ifade ediyorduk. En önemli şey petroldü. Çünkü petrol sıçrarsa enflasyon sıçrayacaktı ve faizler yukarı gidecekti. Bir anda piyasadaki risk iştahı olumsuza dönecekti. Ama öyle olmayınca Trump yönetimi pazar gecesi gerçekten Wall Street temalı bir aksiyon planı ortaya koydu. Cumartesi akşamı gitti, işte B2'lerle bombaladı. Bunu çok böyle propagandasını da yapmadı, o görüntüleri de yaymadı. Çünkü krizin, yani bölgedeki ülkelerin, Orta Doğulu ülkelerin, İsrail, İran fark etmez. Genelde böyle halka karşı olan algısının önemli olduğunu, yani buradaki ne derler, ezici bir işte tablo olsa ona reaksiyon göstermek zorunda olduğunu farkında. Tek tereddütüm benim açıkçası İran'daki rejim değişikliğiyle ilgiliydi. Çünkü daha önce Trump'ın böyle bir ifadesi vardı. Rejim değişikliği istiyoruz gibi. İsrail'in bunu istediği. Yani burada tabii savaşı tırmandırma aslında şeyi ne derler, İsrail'in taktiğiydi. Bundan vazgeçince tabii bir anda piyasada o olumsuz algı dağıldı. JP Morgan'ın 120 dolar petrol beklentisi vardı. Haftalık kapanışta %15 düştü petrol. Yani parantez içinde inşallah bu bizim tabii benzin, motorin işte fiyatlarına da aynı derecede düşüş olarak yansır. Ve tabii piyasadaki risk iştahı bir anda değişti. Bizi de zaten Twitter'dan takip edenler an be an bu yorumlarımızı gördü. Şimdi ben lafı çok uzatmadan bizim hazırladığım yansılara geçmek istiyorum. Şimdi Borsa İstanbul'da elbette ki bu savaştan dolayı olumsuz bir algı vardı geçen hafta. Haftalık ortalamaların da altına inmişti borsamız. Ve şurada bir şey vardı. Ters filama vardı bir süredir. Bu ters filamanın onay alma falan hikayesi olabilir diye düşünüyorduk ama piyasadaki bu petrolün fırlamayacağı ve dolayısıyla faiz indirimleri, İş Bankası Genel Müdürü bu hafta 350 baz puan faiz indirim bekliyorum dedi Temmuz'da. Sonra ona Ziraat Bankası Genel Müdürü de katıldı. O da ciddi bir anlamlı bir faiz indirimi bekliyorum dedi. Dolayısıyla bankalar bu beklentiye girdi ve işte salı günüydü yanılmıyorsam.
Savaş haberleri böyle ortalık yatışmaya başlayınca petrol düşmeye başladı ve risk iştahı arttı. Borsa kötü kapatmadı. Şimdi borsa ile ilgili 30 Haziran'da malumunuz olduğu üzere ülkemizdeki risk şeyi bitmiyor maalesef ortamı. 30 Haziran'da CHP kurultayından bir olumsuz, yani hukuku böyle ciddi manada sıkıntıya sokacak hukuksal anlamda ülkedeki hukuku uluslararası arenada zaten zor durumda olan, şu anda görüntüsü oldukça olumsuz olan hukuku daha da zora sokacak bir karar çıkmaz ise, buna benzer böyle iktidar yanlısı gazetecilerden haber yapanlar da oldu. Risk algısı devam edecek diye düşünüyorum ben. Yani çünkü yavaş yavaş piyasada faiz indirim beklentisi de oluşmaya başlayacak. Bankalar, GYO'lar gibi tarzındaki böyle sektörlere bu olumlu yansır. Piyasa geneline de olumlu yansır. Ama 30 Haziran'da tabii vade sonu da aynı zamanda, vade kapanışı da o gün. Dolayısıyla orada bir siyasal anlamda böyle bir istikrarsızlık mesajı çıkar ise, o tarzda bir kayyum kararı falan çıkar ise orada tabii risk algısı olumsuza dönme ihtimali de olabilir. Dolayısıyla burada özetle hep söylediğimiz 9000 civarındaki destek, 8969.000 civarındaki destek önemli. Bunun altında 8600 falan diye böyle gideriz. Yani umarım yukarı kırarız. 8000, 9700, 9700 üzerine bir hacimli kırılım olur ise de yukarı doğru devam ederiz. Evet, piyasa genel olarak savaş riskini minimize etti. Petrol fiyatlarındaki azalış bu hafta dediğim gibi %15 dolar bazında azalış, enflasyonun fırlamayacağı, küresel enflasyonun daha stabil olacağı algısını yarattı. Amerika'da Cuma günü Core PCE geldi. O biraz daha yani bir tık beklenti üstü geldi. Çok da kötü bir veri değil ama elbette ki petrol sıçrasaydı yani çok daha farklı bir ortam olacaktı piyasada. Amerika dolayısıyla burada gerilimi minimize etmeye çalıştı. Trump yönetimi burada ağırlığını koymaya çalıştı. Bir süredir Netanyahu'nun güdümünde bir politika izliyordu Amerika. En azından bundan sıyrıldı imajı verdi piyasaya. Bu olumlu bence. Sert bir ifade de kullandı hatta. Ondan sonra Netanyahu'ya kızdığını falan telefonda yazdılar. Beyaz Saray'a yakın kaynaklar. Ve İsrail baskılarını azaltınca piyasada bir rahatladı. Şimdi Hürmüz Boğazı'nın 2 haftadır kapanma ihtimali, yani bu petrol fiyatlarını ve enflasyonu asıl fırlatacak olan şey buydu. Ama biz bunun 2 haftadır yayınlarda ve yine danışmanlığını yaptığımız kişi ve kurumlara gönderdiğimiz haftalık raporda Kapanma ihtimalinin yok denecek kadar az olduğunu ve bu işten yani çünkü yani İran petrolünün bir numaralı ithalatçısı Çin. İran'ın ihraç ettiği petrolün 4'te 3'ünden fazlasını da Çin alıyor. Dolayısıyla burada bu iki ülke dışında zarar gören ülke olmayacağı için yani ve asıl İran bu işten ciddi manada zarar göreceği için bu kapanma ihtimalinin yok denecek kadar az olduğunu raporluyorduk. İran Meclisi pazar gecesi Hürmüz Boğazı'nı kapatıyoruz diye bir blöf yaptı. Bakın çok önemli. Çünkü bu tarz ülkelerde kararı alan mekanizma belli. Yani otokratik ülkelerde maalesef tek bir kişinin aldığı kararlar oluyor. Buradaki blöfte boşa çıkınca petrol JP Morgan <laughs> 120 dolar beklerken %15 düştü arkadaşlar bu hafta. Ciddi manada ters köşe oldu yani piyasa. Evet, biz tabii biraz daha geçen yayında daha çekimser bir halimiz vardı haliyle normal. Yani sonuçta savaşın öngörülemez tarafı da var. Clausewitz okuyanlar bilir, savaşın sisi der buna, Fog of War. Dolayısıyla böyle bir ortamda biraz daha <clears throat> yine de veri temalı analizler yaptık. Evet, yani ilk etapta belki short şeyi yüksekti ama ondan sonra yavaş yavaş piyasadaki risk iştahı yükselmeye başladı. Bunu görünce de Twitter'dan paylaştık ve savaş da bitti sonra hakikaten görüyorsunuz yani fiyatın öncü olduğunu, fiyatın esas olduğunu anında, yani fiyatı doğru okumak piyasanın en önemli argümanı. Hatalar yapabiliriz. Yani onlar bizim en iyi öğretmenimiz. Piyasada hatalar yapabiliriz her zaman. Ancak trend döndü mü hiç acımayıp biz de döneceğiz arkadaşlar. Çünkü işte Trump'ın yakın çevresinde olmadığı sürece veya Netanyahu'nun yakın çevresinde olmadığı sürece tam olarak nasıl bir plan olduğunu ve zamanını kestirmek en azından çok mümkün olmayacağı için, ama fiyatın burada öncü ve ortamı çok iyi kokladığını unutmadan fiyat hareketlerini çok iyi takip edip trendi burada tabii fiyatın oluşturduğu trendi gene iyi okumak gerekiyor. Haberler, teknik, temel, takas neyse yani bu noktaları iyi birleştirip o trendi iyi okuduktan sonra diyelim hata yaptık, hiç önemli değil. Anında işte stop loss olup ters dönen ters tarafa pozisyon açılabilir diye düşünüyorum. Evet, JP Morgan CEO'su tabii piyasadaki risk iştahı artınca 19 Mayıs'ta çok olumsuz bir raporları vardı JP Morgan'ın. Orada bir röportajı vardı Jamie Dimon'ın, izleyenler vardır belki. S&P 500'deki şirketlerin bu tarife odaklı büyüme risklerinden <laughs> bahsetmişti. Ben de demiştim JP Morgan böyle söylüyorsa S&P 500'de yeni rekor geliyor diye. Bu hafta S&P 500'de tüm zamanların yeni rekoru kırıldı. Ondan sonra Jamie Dimon'ın burada genelde bu tarz açıklamaları ters çıkıyor. Petrolde de 175 dolar bekliyorum demişti. Ondan sonra o günden beri petrol düşüyor.
Evet, Nasdaq'ta biz biliyorsunuz short düşünmüyorum. Bunu ısrarla söyledik. Yani hemen hemen her yayında eleştiri de aldık hatta ama Nasdaq bu hafta rekor kırdı. Dolayısıyla yani ana trend yukarı olduğunda bence short yani %10-15 belki hedge maksatlı açılır ama onun haricinde çok abartmamak lazım. Çünkü shortlar, şimdi değineceğim, short eğer terste kalırsanız ciddi para kaybına sebep olur. Ons altın risk iştahının artması ile daha önce şu grafiği çizmiştik. Yani ya 1 yapacak ya 2 diye. Ben bu hafta açıkçası savaş haberleri ilk etapta böyle şey gelince geçen hafta ve bu hafta acaba 1'e mi gideceğiz? 3500 doları çünkü kırma ihtimali ben biraz düşük görüyorum. Yayınları takip edenler biliyor ama gene de 3500 dolar üzerinde kalıcılıkta yeni bir yukarı dalga olabilir diye düşünüyordum. Açıkçası şu anda ben ons altında algının tersine döndüğünü düşünüyorum. Piyasadaki risk iştahının arttığını düşünüyorum. Bu yüzden biraz daha riskli pozisyonlarda Bitcoin olabilir, Nasdaq olabilir, pozisyon arttırılması gerektiğini düşünüyorum. Altın şu anda aşağı doğru işte 3140 civarında ve 3000 civarındaki desteklerine doğru inecek gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Biraz daha dikkatli olunması gerekir diye düşünüyorum. Evet, Big Short Michael Burry portföyünün yarısı görüyorsunuz Nvidia Short'ta ve bunu bizim yayınları takip edenler bunun hata olduğunu söylüyorduk. Nvidia ile ilgili böyle bir tweet attım. Nvidia bu hafta 157 kapattı. Yani bu tweetten sonra da yukarı gitti. Dolayısıyla bu pozisyon bilmiyorum hala tutuyor mu ama ben yayınları takip edenler uzun zamandır bunun hatalı olduğunu söylüyordum. Yani 1-2 ay önce bu ortaya çıkmıştı. Yani elbette her şeyi bilmek mümkün değil ama böyle bir durumda yani ana yönün yukarı dönebileceği, trendin yukarı dönebileceği, işte Trump'ın o tarife haberlerini tersine döndürdüğü ve burası dip dediği, yani onu grupta da paylaşmıştık bizim analiz grubunda. Daha önce bunu söylediğinde burası dipti demiştik. Hakikaten orası dipti ve yukarı şu anda yeni bir ATH'la devam eden borsalar var. Dolar kuru 40 liraya yaklaştı bizde. Şimdi tabii 30'undaki haber önemli. Yani 30'unda CHP Genel Kurulu ile ilgili olumsuz bir haber çıkar ise burada dolar kurunda biraz dikkatli olmak lazım. 40 liranın üzerinde dolar çünkü sertleşebilir diye düşünüyorum ben. 40 lirayı savunmaya çalışacaklardır. Hem psikolojik şey olarak, direnç olarak diye düşünüyorum. Ve trend dönerse biz de dönmeliyiz. Bakın DXY yani dolar endeksi son zamanlarda ciddi değer kaybediyor. Bunu gene bizim danışmanlığı yaptığımız raporlarda, şirketlerin ve kişilere gönderdiğimiz haftalık raporlarda Trump'ın Mar-a-Lago uzlaşması diye bir toplantısından bahsetmiştik ve işte DXY aşağı dönebilir demiştik. 2018'de de zaten 2016'da da şu Robin'i takip edenler bilir. IAF bu Goldman Sachs'ın eski Baş ekonomisti, işte Uluslararası Finans Enstitüsü'nün şeyi. Yani burada çok iddialı bir şekilde Euro'nun değer kaybedeceğini söylüyordu. Ben de bunun hata olabileceğini söylüyordum Mart ayında. O günden beri Euro USD ciddi manada arttı. Dolar endeksi de düşüyor. Sene başında bizim görüşümüz benzer şekilde olumsuzdu ama Trump'ın o toplantısını biz haber almıştık bir şekilde. Ondan sonra da raporlarımızda zaten devamlı Euro USD için yukarı yönlü ifadeler kullanıyorduk. Sadece dolar endeksinde tabii artık buralardan dönme ihtimali olabilir dediğimiz yerlere geldik. Ancak kısa da tepkiler olsa da anlamlı bir dönüş görmedikten sonra hala Euro USD, Pound, bu hafta gene Pound da ciddi manada arttı dolara karşı. Dolayısıyla döviz tarafında sadece dolara bakmamak lazım. Euro, Pound tarafı da oldukça iyi gidiyor. Bitcoin büyük resimde bizim sene başındaki 75 bin dolar beklentimiz gerçekleşti. Şu anda yukarı doğru 109.500 üzerinde biraz güçlenir. Yani orada bir direnci var. Ben onu kıracağını düşünüyorum. Önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde orası kırılıp yukarı doğru yeni bir dalganın başlayacağını düşünüyorum. Ethereum tarafında 2100 üzerinde kaldıkça sorun yok. Bunu analiz grubunda paylaşmıştık. 103.000 altını kırınca tabii burada desteği kırdı ve stop oldu Ethereum. 2500 destek demiştik ve 16 stop loss demiştik. Şimdilik 2100 burada 100 günlük ortalaması tuttu gibi. Eğer buradan yukarı dönerse çok bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Yani açıkçası Bitcoin'de de olumlu tablo, Nasdaq'ta rekorlar kırıldı. Dolayısıyla piyasada risk iştahının artacağını düşünürsek Bitcoin'in de yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum. Ethereum'un da 2100 üzerinde kaldıkça sorunu yok kısada. Ama haftalık direnci 2800 dolar üzerine atmalı diye düşünüyorum. Evet, bizde çalışmak isteyenler veya bizim haftalık raporlarımızı almak isteyenler bizimle buradan irtibata geçebilir değerli dostlar. Evet, 11-14 dakika olmuş. Bayağı uzun aslında, hızlı konuştum. Çok kısa tutsun diye. Umarım güzel bir hafta olur. Şöyle bir özetleyecek olursak önümüzdeki haftayı. Amerika tarafında Cuma günü 4 Temmuz efendime söyleyeyim tatil. Perşembe günü istihdam verileri, tarım dışı istihdam, işsizlik oranı, bunlar önemli veriler. Bu haftanın önemli verileri bunlar. Yani istihdam verilerinin ne şekilde gidişatı çok önemli. Çünkü artık orada da şuna itiraz var. Yani ekonomi zayıflıyor. Kişisel harcamalar falan bu hafta düşük geldi mesela. Enflasyon bir tık yüksek geldi. Stagflasyon demek için çok erken bence. Ama ileride bunun sıkıntısını yaşayabilecek bir Amerikan ekonomisi var. Bir yandan çünkü Trump 4 Temmuz'a kadar Big Beautiful Bill dediği bu şeyi istiyor.
Vergi tasarısının çıkmasını istiyor, senatodan geçmesini istiyor, masamda istiyorum diyor. Bunun bütçe açığını arttıracağını biliyoruz. Efendime söyleyeyim. Dolayısıyla Amerika'da gerçekten sorunlar var önümüzdeki dönem. Makro ekonomik anlamda sorunlar var. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ama kısada şu anda faizler düşüyor, risk işte artıyor. Bence biraz riskli taraflarda pozisyon almak lazım. Orta ve uzun vadede elbette başta borç sorunu olmak üzere sorunlar var. Bizim tarafta da yayında da belirttiğim gibi politik riskler var. Bu politik riskler umarım yani hukukun üstünlüğüyle sonuçlanır. Hepimizin buna ihtiyacı var. Ondan sonra da kalıcı bir yatırımcı girişi, kalıcı bir yabancı yatırımcı anlayışı. Çünkü ülkenin potansiyeli çok yüksek. Ama tabii bu şekilde tabii yani açıkçası hukukun üstünlüğü, yani kurumsal çıkarların üstünlüğü kişisel çıkarlardan ziyade yerleşmesi lazım. Bu anlayışın yerleşmesi lazım. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, bereketli, güzel bir hafta olsun. Allah'a ısmarladık.